Bellona Stuttgart, yenilenen yüzü ve yeni adresiyle 3. Yılını görkemli bir etkinlikle kutladı. Geniş katılımın olduğu organizasyonda, ziyaretçiler keyifli anlar yaşarken, sürprizlerle dolu kura çekimi büyük ilgi gördü. Çekilişin sunuculuğunu, renkli sunumuyla dikkat çeken Mehmet Gürgen üstlendi. Katılımcılar, gün boyunca düzenlenen çekilişlerde çeşitli hediyeler kazanmanın sevincini yaşadı. Çekiliş öncesinde, etkinliğin sunuculuğunu üstlenen Mehmet Gürgen, gelen ziyaretçilerle eğlenceli bir evet-hayır yarışması oynadı.
Başladık adınız soyadınız. Esra, sen
Yarışmada Instagram fenomeni Esra Meral zor anlar yaşadı ve "evet" cevabını vererek elendi.
Başladık, adınız soyadınız.
Esra Meral.
Esra, sen Instagram'da fenomensin benim bildiğim kadarıyla.
Öyleyim, evet.
Kaç tane takipçin var?
Bile gitti.
Hazır mıyız?
Yemek videolarıyla 2 milyon takipçiye ulaşan ZeynoluTatlar Instagram sayfasının sahibi Zeynep Hanım, büyük ödülü kazanan talihliyi açıkladı.
Allah'tan şükür. Bana çıkmadığı kadar üzüldüm, düşün.
Evet. 212 Faruk Göksu.
Canlı müzik ve ikramların yer aldığı organizasyona, Türkiye'den Bellona Genel Müdürü Cüneyt Ocak da katılarak destek verdi.